Oraya gidersen sadece pilav yersin. Ama bizim mekanımızda Özbekistan'a ait birçok şey var. Hepsinden deneyebilirsin dedi.
Arkadaş,
Tamam, sağ ol. Yani burada şu an yani etler kokmuş gibi inanılmaz ağır bir kokusu var. Fiyatları yazmıyor. Hiçbirinin üzerinden bir tane bile fiyat yazmıyor. Yani ne tezgahının yanından geçiyorsan o inanılmaz güzel kokuyor. İnsanlar böyle bir kilo bir kilo almıyorlar. Böyle leğenlerde alıyorlar yani. Bu leğenlerle satıyorlar. Güzel durmuyordu. Aleykümselam. Şimdi laf atıyor. Bırakıyorsun kamerayı, yüzüne dönüyorsun, bakıyorsun. Bu sefer utanıyor yaptığından. O zaman niye yapıyorsun yani? Hurşit'le tanıştık. O da bundan 2 sene önce İstanbul'da çalışmış. Başkan dedim, Cumhurbaşkanı.
President.
Kızının kocasını da. Sen hiç kavga ettin mi Türkiye'de?
Allah korkun.
Aksaray'daki arkadaşlarıma selam söyleyeyim.
Ya Aksaray'da boş ver ama.
Aksaray siktir et ama. Türkçe cacık cacık.
Caciş, cacık, Özbekçe jojosh.
Peki sana bir şey sorayım. Dürüstçe. Ben bunu şeye de Kırgız arkadaşıma da sordum.
Bunu 4 saat pişiriyorlar. 4 saat sonra hazır oluyor.
Türkçe biliyor musun usta?
Yok.
Atın kim?
Ravshanbek.
Okşan Bey. Memnun oldum. Serdar.
Sardor aka.
Serdar.
Herkes bekliyor.
Herkesi bekliyor.
Ya.
Gönlü açık Hurşit'in ya. <laughs> Kocaman yüreği var. Herkese inanılmaz sıcak bir Özbekistan Taşkent gününden merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Gündüz izliyorsanız günaydın, iyi günler. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar, iyi geceler. Bugün Taşkent'te geçen videoda söylediğim meşhur Çarşı Pazar isimli bir yer var. Özbekistan'a has birçok şeyin satıldığı bir pazar. İlker abiyle bir önceki hostelde tanıştık. Sonra birlikte hosteli değiştirdik. Başka bir yere geldik. O da gezmeyi seviyor. Birçok ülkede yaşamış. Onunla beraber şimdi Çarşı Pazar'a gideceğiz. Sonra ben normalde Beş Kazan isimli bir Özbek pilavı satan bir yer var. Buranın meşhur bir pilavcısı ama sonrasında burada daha önce Türkiye'de çalışmış bir lokantacı arkadaşla tanıştık. Tandır isimli bir yerde çalışıyor. O da dedi ki yani oraya gidersen sadece pilav yersin. Ama bizim mekanımızda Özbekistan'a ait birçok şey var. Hepsinden deneyebilirsin dedi. O öyle deyince Beş Kazan'dan vazgeçtik. Dedik en azından Özbekistan'a ait birçok yiyeceğin olduğu bir restorana gideriz. Hem pilavı deneriz hem birçok yiyeceği deneriz. Şimdi önce çarşı pazara gideceğiz. Orada biraz dolanacağız. Birazcık güneşin aşağı inmesini bekledik. Çünkü birkaç gündür evet çok kuru, aşırı bir sıcak var. Biraz hava şöyle serinlesin öyle çıkalım dedik. Bugünkü Özbekistan Taşkent seyahatimiz başlasın.
Böyle açıyoruz.
Ya şey direkt karttan basalım ya.
Kimse basmadı hiçbir şey.
Bak dışarı baksana şurada.
Şimdi metro durağından çıktıktan sonra çarşıya doğru yürüdüğünüzde, merdivenlerden çıktığınızda bir çarşının giriş kısmı var. Şimdi biz oraya girdik ama bir de bildiğim kadarıyla şurada cami kubbesi gibi bir tepe var. Bir de o tepenin altında bildiğim kadarıyla bir pazar var. Meyve, sebze ve çay satıyor ama.
Bu çay arkadaş. Bir minut. Çok güzel çay var arkadaş. Bir minut.
Tamam, sağ ol.
Çay çay.
Rahmat. Şimdi şu asıl cami kubbesi gibi olan yerin içine gireceğiz. Bildiğim kadarıyla çarşının asıl her şeyin satıldığı yer orası. Ama genel olarak burası metro durağından indikten sonra bu çarşının içine girdikten sonra her yerde bir şeyler satılıyor zaten. Şimdi asıl bu çarşının cami kubbesi gibi görünen binanın içindeyiz. Evet, of fena kokuyor.
Çok ağır koku var abi.
Çok oy oy oy.
Oo, kelle var baksana.
Çok kötü kokuyor. Çok ağır kokuyor. Burada full et var ya. Hep açıkta etler var. İnanılmaz sıcak ve çok havasız bir ortam. Yani şu an buradaki kokuyu tarif edemem. Evet, bu at eti mesela. Yani burada şu an yani etler kokmuş gibi inanılmaz ağır bir kokusu var. Şimdi buranın bir de üst katı var. Üst katta da farklı şeyler satıyorlar. Yani kuru yemiş, kurut gördüğüm kadarıyla uzaktan tam seçemiyorum ama kuru yemiş, kurut. Böyle kuru sebzeler, turşu. Evet, burada da böyle turşular.
Ochiq inson kesilgan tegan. Mana 2 kiloligini ko'ring.
Yani bu kat tamamen et ve çok kötü. Çok kötü kokuyor yani. Ya şimdi bana kızacaksınız ama yani cidden etler kokmuş gibi böyle aşağıda inanılmaz havasız bir ortam var ve çok kötü kokuyor. Bu katta da böyle kuru yemişler, kuru meyveler.
Oy, brat.
Hello. Öyle bizim lokumlara benzer şeyler de var. Şöyle.
Okay?
Şöyle. Helva. Böyle bizde de var.
Böyle kurutlar. Evet, yani aşağısı bu şekilde görünüyor. Aşağısı dediğim gibi full et, kelle. Evet, yani bu katta full hep böyle kuru yemiş ve kuru sebze, böyle toz baharatlar. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Hiçbir ürünün üzerinde fiyatları yazmıyor. Hiçbirinin üzerine. Yani bir tane bile fiyat yazmıyor. Muhtemelen yani turistsen farklı fiyat. Buranın yerlisiysen zaten fiyatları az çok bildiğin için farklı fiyat diye tahmin ediyorum. Çünkü hiçbirinin üzerinde yazmıyor fiyat. Yani bir tanesinin üstünde fiyat yazmaz mı yani? Yazmamasının bir mantığı yok zaten. O yüzden geldiğiniz zaman buraya ya bir tanıdığınız, akrabanız, bir şeyiniz varsa.
Assalomu alaykum.
Aleykümselam.
Bir minut shu yerda tursang abi, size fiyatını arzon yapacağım.
Tamam, rahmet, sağ ol.
En iyisi bahoda beraman abi.
Yani işte böyle turisti çekecek, verebildiği fiyata verecek muhtemelen. Yani buraya gelirseniz evet çok güzel alışveriş yapabilirsiniz. Çok değişik şeyler alabilirsiniz. Çok güzel kaliteli ürünler belli zaten alabilirsiniz ama fiyat konusunda ya araştırın ya da tanıdığınız birileri varsa tanıdığınız birilerine sorun hani buradan yapılacak alışverişin ortalama maliyeti nedir diye. Ama acayip kokular var ha. Yani çaylara hakikaten çok güzel kokuyor. Burası da yine o cami kubbesi gibi olan binanın etrafını çevreleyen meyve sebze satan tezgahların olduğu yer. Burada meyve sebze satılıyor ama burada da fiyatlar yazmıyor. Hiçbir şeyin üstünde fiyat yazmıyor. Yani size şöyle çok açık net bir şey söyleyeyim. Buradan inanılmaz güzel kaliteli yiyecekler alabilirsiniz. Çünkü yani bir koku var. Yani yanından geçtiğin portakal tezgahı ise portakal kokusu, çilek tezgahı ise çilek kokusu. Erik mi o? Yani ne tezgahının yanından geçiyorsan o inanılmaz güzel kokuyor. Yani satılan her şey belli ki çok kalite ama kesinlikle fiyat konusunda dikkatli olun. Hiçbir yerde fiyat yazmıyor. Hiçbir yerde. Tam pazar ortamı, her türlü mal alabileceğiniz, kaliteli malzeme alabileceğiniz ürün var. Gezelim bakalım.
Ata ot diyorlar. Ot, o'yu A diyor şöyle burada.
Şu bina az önce içinde çekim yaptığımız, alt katında et satılan, üst katında da işte çay, kuru sebzeler, kuru meyveler, kuru yemişlerin satıldığı bina. Bu binanın bu şekil böyle düz etrafından böyle dönerek böyle tekrar bir yuvarlak çizip buraya geliyor. Yani şu gördüğünüz tezgahlar binanın etrafından böyle dönüyor etrafında. O değil, bir de millet bir şey alırken mesela çilek alıyorlar, kiraz. Şimdi artık mevsimi gelen meyveler çıkıyor. İnsanlar böyle bir kilo bir kilo almıyorlar. Böyle şöyle göstereyim, böyle büyük leğenlerde alıyorlar yani. Bu leğenlerle satıyorlar. Böyle. Şu küçük leğenler, büyük leğenler böyle.
Direkt bu leğenin içinde satıyor, tartıyor leğeni. Muhtemelen az da satıyordur da. Ama herhalde uygun olduğu için fiyatlar adam komple leğenle satın alıyor. Kaç kilo var diyelim leğende? 5 kilo, 5 kilo alıp gidiyor yani. Çilek, kiraz. Leğen olduğu gibi poşete koyuyor, satıyor. Ama dediğim gibi muhtemelen az almak istediğin zaman da oradan 1 kilo, 2 kilo neyse istediğin kadar veriyordur yani. Şimdi bu çarşı pazardan ayrılıyoruz. Yani çok turistik bir yer değil. Yani at eti var. Hani buraya gelen bir insanın hiç at eti yememiş, at etiyle karşılaşmamış bir insanın karşılaştığında sadece ilgisini çekecek bir şey derseniz at eti var yani, başka bir şey yok. Ama dediğim gibi malzeme kalitesi olarak bence ya ben son 10-15 senedir herhalde bu kadar kaliteli malzemelerin olduğu bir yer görmedim. Et harici. Yani eti kastetmiyorum. Etler çok kötü kokuyordu.
Ama et kalitesi çok iyi Özbekistan'da abi.
Kalitesi iyi ama buradakiler kötü.
Çok kötü bu.
Yani etin kalitesi bu bölgede, Kırgızistan'da da öyle, burada da öyle. Ben yediğim etler çok hoşuma gidiyor. Çok lezzetli etler ama buradaki etlerin kalitesi kötü. Ama onun dışında dediğim gibi üst kattaki çay olsun, kuru malzemeler olsun, kuru yemişler olsun, üst kat çok iyiydi. Yine aynı şekilde binanın etrafındaki sebze meyve satan tezgahların olduğu yerdeki sebze meyveler de. Yani satılan burada et harici bence her şey çok kaliteli, çok güzel. Güzel durmuyordu.
Çok güzel değil mi? Aleykümselam.
Aleykümselam. Şimdi buradan ayrılıp
Kızlar miyav diyor gördün mü?
yüzüne bakınca da hani şimdi bak böyle laf atıyorlar, bir şey diyorlar, tamam mesela işte çocuk gençler de yapıyor bunu. Şimdi laf atıyor, bırakıyorsun kamerayı, yüzüne dönüyorsun, bakıyorsun, bu sefer utanıyor yaptığından. O zaman niye yapıyorsun yani? Şimdi buradan metroya binip ayrılacağız. Şimdi burada toplu taşımayla alakalı birkaç bir şey söyleyeyim. Birincisi kredi kartı kullanabiliyoruz aynı Kırgızistan'daki gibi. İkincisi bir kere otobüse, iki kere de git gel metroyu kullandık. Her seferinde 5 lira 17 kuruş çekmiş, yani 5 TL. Çok ucuz burada şu an yolculuk yapmak. Ha bir de şeyi de söyleyeyim. O Kırgızistan'da kullanılan Tugis uygulaması burada da kullanılıyor aynı şekilde. Yine ne oldu da burada? Selamünaleyküm.
Dün ben buraya yemeğe geldiğimde Hurşit'le tanıştık. O da bundan 2 sene önce İstanbul'da çalışmış. Yeni Bosna'da, Aksaray'da birçok yerde çalışmış. Biz normalde Beş Kazan'a gidecektik.
Ha.
Orada sadece pilav var. Sen dedin ya sadece pilav var, başka bir şey yok. En azından dedim ki burada bir sürü şey deneyelim. Türkçesi çok iyi. Tamamen Türkçe anlaşıyoruz. Türkiye'de öğrenmiş tamamen.
Türkiye'de İstanbul'da.
Türkiye'de öğrendi. Totalde 2 sene mi kaldın? Ondan öncesi Türkiye maceran yok mu? Şimdi burada şef garsonluk yapıyor. Türkiye'de de
Garsonluk yaptım.
yine bu işi yaptı. Yemek işinde çalıştı. Şimdi ne yiyelim? Sen ne öneriyorsun?
Size bir şey has vereyim. Kazan kebap. Tavuklu var, etli var. Hangisinden vereyim?
Kazan kebabı.
Ha.
Kazan kebabı buranın mı? Özbekistan'ın mı?
Özbekistan'da. Sadece Özbekistan'da kazan kebabı var. Normalde etli yiyorlar.
Etli normali.
Etli normal.
Tamam.
O patatesin üstünde geliyor değil mi?
Patates var, eti var. 250 gram et koyuyorlar. 2 tane, 3 tane patates veriyorlar.
Tamam, o zaman o kazan kebabından yiyelim. Özbek pilavından yiyelim.
Pilav bitmiş şu an.
Pilav bitmiş.
Pilav öğlene kadar olur.
3'e kadar oluyor.
Sonra 3'e kadar.
He, akşama kalmıyor.
Sabız.
Tamam, o zaman kazan kebabı yiyelim. Başka? Şaşlık.
Has vereyim.
Ne o?
Sıcak etli sucuk. Sucuk var ya.
Sucuk. Böyle ekmeğin arasında falan mı yiyeceğiz onu?
Çok güzel. Yok. Ekmek değil, tabakta veriyorlar.
Hayır hayır, biz onu ekmekle yiyeceğiz yani, değil mi?
Tabii ki tabii.
Bizdeki sucuk ekmek gibi bir şey mi oluyor?
Ha.
Tamam.
Okroşka var. Bu da iyi.
Tamam, akroşka da yiyelim.
Bizim şu Özbek popüler yemeğidir o.
Ha, şu şey yoğurt gibi.
Ya, yoğurt gibi soğuk veriyorlar.
İçi Tamam.
Sadece yazda yapıyorlar. Kışta olmaz.
Ha, yazın yapıyorlar.
Yani sadece yazın yapıyorlar. Kışta yapmaz. Bu da güzel vereyim.
Tamam. Tamam. Şey komposto gibi bir şey ya, değil mi?
Kompot var. Alça vereyim.
Alça mı?
Cherry.
Ha, vişneli.
Vişne, vişne.
Öbürü?
Limon var.
Limonu boş ver.
Şeftali var.
İşin işini alalım değil mi?
Karıştırabiliyor musun?
Karışık var mı? Var. Karışık koy ya.
Güzel olmaz.
Tabii ki karıştırır.
Olur mu öyle? Güzel olur mu karışırsa?
Vişneyle şeftaliyi karıştırsak güzel olur mu?
Olur olur. Tamam olur.
O zaman bir tane şey alalım, vişne alalım.
Vişne alalım değil mi?
Ha.
Ortaga bitta qozon kabob, bitta xasip bering, bitta olchali kompot bering, bitta okroshka bering. Burası bizim başkan var ya, onun kızını kocası var ya, onun yeri.
Burası he?
Kimin?
Tandır.
Tanrı. Kimin yeri? Bizim başkan var.
Başkan dedin, Cumhurbaşkanı.
President.
Kızının kocasının he?
Prezident. Ha, yeri.
Tandır isimli şirket başkanın damadının he? O zaman kalite iş yapar ya.
Bu da. Yeri çok, bitasi bu da yani. Başka restoranlar da var.
Başka restoranları da var.
Çok.
Marka olarak he? Yemekler hazır mı yoksa mesela biz şimdi söyledik yapılacak mı? Yoksa mesela onlar hazır var ha?
Hazır, hazır. Ha, sabah geliyorlar, öğlene kadar bir sıra yemek yapıyorlar. Sonra öğlenden kadar bir sıra yapıyorlar. Akşama kadar. İki defa yemek yapıyorlar.
Şimdi bizim istediğimiz yemeklerin hepsi hazır.
Hazır.
Koyup getirecek direkt he?
Ya 5 dakika burada. Arkadaşlar selam söyle.
<laughs> Türkiye'deki arkadaş.
<laughs> Türkiye'de.
Aksaray'daki arkadaşlarıma selam söyleyin.
Ya Aksaray'da boş ver ama.
<laughs>
Aksaray siktir et ama.
İstanbul'da Küçükçekmece'de Cennet Mahallesi'nde bir tane kafe var. Nazar İstanbul.
Nazar İstanbul.
Nazar İstanbul çok iyi yer.
Ha. Çalıştın mı orada?
6 ay çalışmışım. Çok iyi garsonluk yaptım orada.
Şimdi bu akroşka, bunun içinde bizim cacık gibi düşünün ama içinde hıyar.
Cacık gibi nima u?
Cacığa benziyor Türk.
Jojosh.
Bunun adı ne?
Okroshka.
Hayır, hayır, cocoş şey.
Jojosh.
Özbekistan'da cocoş mu diyorlar?
Yo'q.
Cocoş yok mu? Bizdeki cacık.
Söylediniz o Cacık.
Cacık, cacık.
Cacık. Türkçe cacık da.
Türkçe cacık. Cacık yani benziyor.
İçinde et yok bizimkinde.
Bizimkinde sadece yoğurt var. Bir de şu hıyar var. Bizde cacıkta. Ama sizde her şey var.
U yaxshimi bu mu?
Bu daha güzel ya. Ben bunu gideyim Türkiye'de öğretirim millete. Bunun içinde et var, hıyar var, kartoşka var, dereotu var, kişniş var. Bunda yok yok yani. Bu bizim cacıkta sadece hıyar var. Türkçe cacık, cacık.
Cacık. O'zbekcha jojosh.
Jojoş.
Jojosh.
<laughs> Sağ ol. Ben bunu Özbekistan'a ilk geldiğimde yedim. Meze olarak da kullanıp tüketebilirsin. Yemek olarak da yiyebilirsin. Çok muazzam lezzetli bir şey. Kıvamı böyle bu şekil. Bunun içine tavuk da koyanlar var.
Bunu içine normalde tavuk koyurlar, yumurta koyurlar. Bizde yumurta şey koymuyorlar. Sadece et, yeşillik falan koyuyorlar.
Ama çok güzel bir şey. Sen bizim cacığı biliyorsun değil mi cacık? Türkiye'de yapıyor.
Cacık.
Cacıktan 10 kat daha güzel. Şimdi bunu bize bir anlat Hurşit. Bu köfte şey dediğim bu mu?
Ha, bu sucuk. Sıcak bizim sucuk.
İçindeki köfte gibi bir şey değil mi?
Ha.
Dışındaki ne?
Sizde kokoreç var ya, içinde kokoreçe benzer bir şey.
Yani bu şekil yeniyor direkt.
Ha, bu şekil yiyorsan, alırsın.
Dışındaki mumbar bildiğin bağırsak yani.
Bağırsak, mallı şeyi var ya.
Yeniyor ama.
Bu kazan kebap.
Bu kazan kebap. Pirzola mı bu?
Et bu.
Et pirzola değil mi?
Pirzola.
Pirzola et. Patates.
Patates, hıyar, domates.
Yani bu safi et yani.
Ha.
Bu et, bu da köfte gibi bir şey aslında. Bu da bizim bildiğin akroşka. Bu da
Bizim kompot.
Bu da kampot mu diyor buna? Kampot ne? Kampot mu diyor?
Kompot. Kompot bunun O'zbekcha şeyi yok. Bu Rusçadan almış kompot.
Bizde de komposto falan diyorlar.
Komposto.
Yani meyvenin hoşaf, komposto.
Hoşaf, hoşaf.
Bizde meyvenin böyle...
Bizde şerbat diyor, şerbat.
He. Bunun içinde şeker var mı yoksa sadece vişne mi?
Sadece Şeker tabii ki şeker
Ekstra şeker var mı? Var değil mi? Getir sana da doldurayım, sen de bir iç.
Sen pasta.
Getir. Senin Dur şuradan al.
Al al al. Çok iyi ya.
Aynı aynı.
Aynı.
Aynı bizdeki şey. Hoşaf aynı. Çok da ekstra şeker yok içinde. Ben normalde şeker sevmem mesela. Kendi şekeri yeter.
Çok şeker Yok yok, koymuyor.
Ama çok şeker yok.
Bu ekmek. Sizde yok. Sizde şey var.
Bizde normal uzun ekmek var.
Uzun ekmek. Bizim Özbekistan ekmeği.
Bu da Özbekistan, Kırgızistan'da da aynı böyle.
Kırgızistan'da aynı.
Ha, aynı. O zaman başlayalım.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Nasıl yiyeceğiz? Direkt böyle yumulacağız değil mi? Hiç ekstra bir şey yok.
Yok. Sen buna bak.
Şunu şöyle göstereyim. Bu böyle dışı bizim mumbar gibi, içi köfte gibi yani pirinç var ve et var.
Köfte, pirinç, Et var.
Hadi bakalım bismillah.
Güzel mi? Aynı bizim şeye benziyor. Mumbara aynı. Dışındaki tamamen o değil mi? Başka hiçbir şey yok. Şu. Tamamen o bağırsak yani.
Bağırsak mı ne? Başka bir şey yok.
Hakikaten mükemmelmiş bu ha. Çok güzel. Bu et nerede? Kazanda mı pişiyor?
Kazanda pişiyor.
Çok lime lime olmuş ha. Ne eti bu? Kuzu, kuzu mu? Kuzu, kuzu değil mi?
Sadece kuzuda yiyor.
Böyle kuzu eti. Zaten lime lime olmuş.
Kazan kebabı sadece kuzu. Başka et olmaz.
Oo.
Güzel.
Yemekler inanılmaz güzel.
Özbek yemekleri Dubai'de de meşhur. Dünyanın her yerinde meşhur Özbek yemekleri. Kazaklar da geliyor. Kazakistan'da da Özbek yemekleri popüler. Kırgız'da da.
Pilav mesela Özbek pilavı satılıyor.
Bizim.
Ha.
Kırgız'da da Kazak'ta da bizim yemekler yapıyorlar. Kası, pilav, samsa falan, ekmek.
Samsa sizin mi?
Samsa, pilav sadece bizim.
Samsayı Kazaklar da yapıyor. Kırgızlar da yapıyor. Bütün bu bölgedeki herkes samsayı yapıyor. Yani orijinali Özbek'in mi?
Kırgız'da, Kazak, Özbek'in.
Samsa.
Bak, Kırgız'da, Kazak'ta samsa falan pilavı bizim Özbekler yapıyor. Ustalar Özbek.
Oş buraya yakın ya. Oş. Kırgızistan Oş ya.
Burası. Evet.
Burnumun önünde. Oş'takilerin çoğu Özbek zaten.
Özbek.
Hı. Ya şundan bir sen de tadına bak ya. Karşılıklı kardeşim.
Devam falan.
Hı. Abi çok güzel ya. Vallahi çok beğendim. Mükemmel ya. Bu hazır mı şu an mesela? Hazır kesiyor getiriyor değil mi? İçinden çıkarıyor şeyi.
Ya böyle sucuk böyle uzun uzun.
Kazanın içinden. Tık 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 kesiyor koyuyor.
İstersen şey yap. Ben göstereyim sana.
Bitirelim oraya da bakalım.
Ha, mutfak göstereyim.
Ha. Peki sana bir şey sorayım. Dürüstçe. Ben bunu şeye de Kırgız arkadaşıma da sordum. Dedi ki mesela kebap mı daha güzel sence şaşlık mı dedim. Şaşlık daha güzel dedi. Bence kebap daha güzel mesela bana göre.
Ne? Mangal kebap var ya, mangalda kebap.
He he.
Bu güzel.
Şaşlık bana mesela biraz basit geliyor yani. Böyle sadece safi köfte gibi.
Ya.
Ama bizim kebapların içinde bir sürü baharat var.
Sizde çok kebaptı. Bizde 5 tane 6 tane şey var, kebap var.
Sizde sakatat yok mu?
Bizde sadece tavuk var, kuzunun şeyi var, Kaburga.
Kaburgalar.
Kaburga var.
Tam şu işte, bu değil mi?
Bu.
He. Peki sence Türk mutfağı mı daha güzel, Özbek mutfağı mı?
Da var ya.
Çeşit olarak.
Türk.
Değil mi?
Ha, Türk'te sizde Türk mutfakında çok şeyler var.
Özbek mutfağında daha az çeşit var.
Yemekler çok. Bizde çok değil ki.
Çok çeşit var değil mi?
Da çok çeşit var. Bizde çok değil.
Abi bu da lime lime ya. Yani eti tutuyorsun böyle parçalana parçalana geliyor.
4 saat pişiriyor.
4 saat.
Et, kazan kebabı ette 4 saat pişiriyor.
Kazan kebabına. Sizin bir şeylerin içine bir de böyle küçük küçük susam gibi bir şey koyuyorlar.
Zıra.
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 Ne o? O çok böyle aromalı bir şey.
Ha, zıra. Tamam, getireceğim, göstereceğim sana.
Aromalı bir şey o değil mi?
Dur bir saniye.
Tamam. Onu bir getir ona bakalım.
Tamam. Bu mu? Var.
Heh, bunu diyorum.
Bak bu zıra.
Bizde
Aa, bu bizim Antep'te var bundan.
Antep'te var mı?
Zahter. Bizde zeytinyağına koyarlar bunu.
Ha? Evde mi, restoranda mı, nerede olmasın?
Aa yok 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 yok. Zahter değil. Bu kimyon, kimyon.
Allah Allah.
Tabi.
Dilnoza. Yo, tepadan tushirayım bittasi kerak emasmi? Odam chaqiraymi, kerak emasmi? Ha, video.
Yok gerek yok. Qozon kebob beraymi? Лепешка non.
Hozir bo'ldi. Bir şey lazım mı?
Yok, Allah razı olsun.
Her şey çok güzel, sağ ol. İlk geldiğim gün, tamam mı? Kola istedim. Kola istedim. Sonra vazgeçtim. Şey dedim, açmadım kapağını.
Ha.
Dedim bir tane kompot alayım. Değiştirmek istedim. Artık dedi yazıldı, biz değiştiremeyiz. Sordum sonra. Dedim böyle böyle değiştiremiyorlar. Niye dedim? Burası Özbekistan, değiştirmezler. <laughs>
Sen hiç kavga ettin mi Türkiye'de?
Ya ben kork. Kavga yok, kavga etmem.
Soğan Özbeklerde de Kırgızlarda da aynı şekilde olmazsa olmaz yani. Her şeyin yanında var. Ama size şöyle söyleyeyim. Vallahi bizim ülkedeki cacık kültürünün değişmesi lazım yani. Abi bu akroşka dedikleri şey yani bizim cacıktan milyon kat daha güzel bir yemek gibi ya. Hurşit dedi size bizim mutfağımızı da göstereyim.
Bu halim.
Halim.
Halim ya, bu sabah atıyorlar kazana, 24 saat yani kaynıyor kazanda. Et.
İçinde ne var bunun? Et var.
Et var.
Sadece et mi?
Et değil. Et bilan şey var ya, buğday mı ne o?
Ha, buğday.
Buğday.
Ha, keşkek gibi, bizde keşkek var.
Ha, keşkek gibi bir şey.
Keşkek gibi bir şey. He. Bu Ha, bizim mantının büyüğü.
Bu mantı, bizim mantı var. Büyük ya, sizde küçük ya, bu büyük.
He. He, bizde. Evet.
Etli soğan var, et var. Sadece et soğan. Bak, bu şey malciz. Kazan kebap benzer bir şey.
Yine et bu. Haşlanmış et.
Ya et.
İçinde ne var? Et var. Sadece et mi?
Sadece et.
Bu etin yağı mı?
Etin yağı.
Vay maşallah.
Bu kazan kebap.
Bu bizim yediğimiz kazan kebabı.
Ha, bunu 4 saat pişiriyorlar. 4 saat sonra hazır olur yani.
Bu sabahtan kalma mı peki böyle? Mesela sabahtan akşama kadar böyle etin yağın içinde pişiyor mu?
Ya.
Böyle sıcak bekliyor he.
Ya.
Bu şu yediğimiz şey mi?
Bu kazı.
Ha, bu o yediğimiz değil.
Yok yok.
Bu ne bu? Sucuk gibi bir şey mi?
Bu at var ya, at eti.
He. At eti bu.
At eti bu.
He. Şu Özbek pilavının yanında yuvarlak veriyorlar. O değil mi şu? Tamam.
Ya şu aynı.
Kes, tamam.
Hazır. Bu bizim çorbalar.
Ha.
Et çorba, domates.
Haşlama gibi.
Ha, kuzu eti var, patates, domates, soğan. 2 saat yani pişiriyorlar.
2 saat.
İkisi çok güzel.
Bu ne şu?
Yeşillik falan bu.
Dereotu şey, soğan.
Soğan var. Tamam gitti elemanı.
Tamam.
Müşteriye gitti demek.
Yallah.
Yallah. Habibi. Alın.
Tamam.
3 tane çeşit soğan var. Kırmızı biberli soğan, siyah biberli soğan, yeşillik soğan.
Bizde şey var, sen bilirsin onu. Tablacı salatası derler.
Tablay salatası. Ha, aynı.
Ha, ona benzer bu.
Benzer, aynı.
Ha, tık tık böyle iri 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 doğranmış soğanlar.
Ya %80 benzer yani.
Ha, benzer.
Bu bizim nohut çörek.
Oo, nohut.
Nohut çörek.
Vay maşallah.
Ha, bizde nohut bu kadar.
Tamam. Bunu pilavın üstüne koydum mu işte tadından yenmez.
Ha, nohut bu.
Ha. Türkçe biliyor musun usta? Atın kim?
Okşan Bey. Memnun oldum. Serdar.
Serdar aka.
Serdar. Başka o tarafta?
Bu şu Uygur yemekler lagman yapıyor, lagman.
Ha, meşhur lagman.
Lagman. Uygur yemek.
Bu ne? Bu ne? Bu da et yine, haşlama et aynı.
Bu şey çorba. Narın var ya bizim narın.
He.
Bak bu narın çorbası, ben şimdi sana narını göstereceğim.
Narın.
Narın.
Burada hamuru hazırlıyor he.
Ya kendi yapıyor hamuru. Ha, gel göster. He he. Lagman yapıyorlar bak. Bu bizim adı Uygur lagmanı. Meni yuzimga
Hamuru da burada hazırlıyor değil mi?
Hamuru.
Yine bunun üzerine soğan, dereotu.
Soğan, ya acı, bir de acı var.
Ha.
Beraber acı verirler bak.
Siz Özbekler acıyı seviyorsunuz. Şeyler, Kırgızlar sevmiyor.
Seviyoruz. Türkler ki ya Özbek, Türk Özbekler seviyor acı.
He.
Bu narın çorbası. Narın.
Narın çorbası bu.
Ya narın verirler, yanında beraber bunu verirler.
Hmm.
Şimdi ben sana şey göstereceğim. Narın. Bu narın. Böyle anladın mı? Kazı var ya göstereceğim kazı.
At eti.
At eti bak.
He.
Narın çorbası veriyorlar.
He.
Yanında bunu veriyorlar. Soğan, narın. Bu da at eti içi.
Hı hı. İçindeki de at eti.
At eti yanında at eti.
Yanındaki de at eti. Üstündeki zaten soğansız olmuyor zaten. <laughs> Soğan garanti.
Soğan olmaz.
Bunun yanında bir de o çorbadan, o gösterdiğin çorba.
Çorbanı verirler, beraber verirler.
Çok iyi.
Şöyle. Bunu da içine soğan atırlar.
Bu tek başına zaten çorbayla bunu yesen tamam yani. Burada mı hazırlıyor her şeyini?
Bunu ha şey burada şeyler var bak.
Bu ne bu? Hamur mu?
Bu hamur ha.
Bu hamur.
Hamur alırlar, buraya atırlar.
Hmm.
At etini alıp karıştırırlar yani.
Tamam, başka ne var? Hamur var, at eti var, o kadar.
Bir şey zira var.
Ne o?
Yağ var, zira. Göster şey var.
O kimyon. He.
Kimyon var.
He.
Koyuyorlar, karıştırırlar. Tamam, kalsın verirler.
Ondan sonra şu çıkıyor ortaya.
Ya karıştırırlar, verirler.
Karıştırıyor. Yanına bir tane o yuvarlak at etinden veriyor. Bir de çorba. O at eti de şu mu?
At eti şu ha.
Bu. At eti de bu.
Bu at eti var. Mal eti de var, at eti. Bizim
Peki bunu istersen mesela gelen herkes bunu at etiyle mi yiyor, yoksa mesela ben at eti yemeyeceğim diyelim.
at ile, at etiyle.
O kaçarın yok.
Popüler at eti biz.
Bunu yiyeceksen atla yiyeceksin.
Ha, mal eti olmaz.
Burada akşama kadar böyle hazırlıyorlar he.
Saat 10'a kadar hazır. At eti sevmem.
Bu evet, at eti çok değişik bir et ya.
Ya.
Yani yenmeyecek bir et değil ama böyle çok herkesin tercih edeceği bir et değil. Değişik bir aroması var.
Ha.
Mutfak bu şekilde. Burası da salatalar falan.
Salata, greçki, limon var, peynir var, domates, yeşillik falan. Bu bahar salatası. Bu Cumagül salatanı yapıyor yani.
Salataları kardeşimiz mi yapıyor?
Ya.
Buralarda meze he.
Meze.
Şu ne?
Bu çuçuvara. Et.
İçinde et var he.
Sadece et.
Bizim lokma gibi bir şey bu ya. Bizim Türkiye'de lokma yapıyor. Kırgızistan'da boğursok yapıyorlar ya.
Etli mi? Ha.
Onun etlisi.
Etlisi.
Tamam.
Aynen.
Selamünaleyküm.
Cemal.
Cemal.
Cemal. Ha. Bizim ikinci patron.
İkinci patron.
Ha, ikinci şef.
He, pilavı söyle. Pilavı kaça kadar burada?
Pilav sabah 8'den öğlen 3'e kadar.
Sonra pilav milav kalmaz.
Yok, pilav bitti.
He, gelecek olan 3'e kadar gelsin.
Ya, samsa saat 7'ye kadar akşam var.
Senin Instagram'ını koyacağım şimdi, sana ulaşacaklar, tamam mı? Buraya gelecek, gelmeden önce de ulaşırlar. Gelmeden ulaşmak isteyen başka şekilde de ulaşsın.
Tamam.
Sana bir şekilde ulaşsınlar, tamam mı?
Her şeyi bekliyorum.
Heh, bir şekilde ulaşsınlar.
<laughs>
Artık Hurşit'i bulursunuz.
Herkes bekliyor.
Herkesi bekliyor.
Ya.
Gönlü açık Hurşit'in ya. <laughs> Kocaman yüreği var. <laughs> Yani böyle güzel bir şeyler yiyip içtiğim zaman kaliteli hakikaten mutlu oluyorum. Çünkü öbür türlü boşa yiyip içmiş gibi hissediyorum kendimi ama böyle olunca çok mutlu oluyorum. Hurşit de hakikaten mükemmel bir insan. Tam bizim oraların insanı gibi cana yakın böyle misafirperver.
Katmış katmış.
Bize mutfağını da gezdirdi. Oradaki yapım aşamalarını birçok şeyi anlattı. Sağ olsun. Biz şu an yediklerimize 190 bin som ödedik. O da aşağı yukarı 600 TL falan yapıyor ama yediğimiz şeyler kazan kebabı, löp löp et yedik. İki kişi bitiremedik o yemekleri. Yani artık zar böyle buramıza kadar geldi. Mumbar gibi olandan yedik. Bir tane koca sürahi vişne suyu getirdi. Vişne kompostosu, onu içtik. Akroşka yedik. O akroşkadan getirdi. Bir tabak ondan yedik. Ekmeğimizi getirdi. Taptaze sıcacık ekmek. Burada ekmeği de çıkarıyorlar. Dışarıdan almıyorlar. Bugün artık burada sonlandırıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hype tuşunu da yine her videoda olduğu gibi söyleyeyim. Hype tuşuna basarsanız benim için iyi bir şey yapmış olursunuz. YouTube'un dediğim gibi yeni içerik üreticileri için birkaç ülkede yaptığı bir şey ve o beğeni tuşuna bastığınız zaman hype tuşuna daha fazla görünür olmasını sağlıyorsunuz. Hem sayfanın hem de videonun. Bir hafta bir süresi var. Yani videoyu paylaştıktan sonra bir hafta içinde 3 defa o hype tuşunu kullanabiliyorsunuz. Yaparsanız benim için güzel bir şey yapmış olursunuz. Artık videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.